Topun başındaki oyuncu Eto. Eto! Kaleci ve gol. İşte sevinç gözyaşları. Levent giriyor sahaya. Topun başında SaMeT. SaMeT. Vurdu. Gol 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 gol. Kaleci nasıl yiyorsun bunu? SaMeT dördüncü mü? Şu. SaMeT vurdu. Bu sefer olmadı. Üstüme iyilik. <laughs> Levent gol mü değil mi? Levent gol olacak dedi ve gol olmadı. <laughs> Hayret. <laughs> K P L'nin genç yıldızı Özgürcan, Sametcan vurdu. Gol. Basketbolcu girdi araya.
Doğru konuşmayın.
Şimdi topun başında Eto. Tüh. Gösteremedik kaleci. <laughs>
Ağır direkten dönüyor.
Oğlum ne yapayım, top beni çekiyor. <laughs> Kaleci Runye. Sen takımısın aga. Volkan Demirel kalede. Volkan yattı yedi. CeLaL atarsa bunu yenecek. Atamazsa üçer tane penaltı var. Attı dışarı.
Dört. Sonuncu ve atarsa beraberlik.
Oo. Kaleci ne yapıyorsun ya?
Başında Samuel Sametov.
Kaleci hareket çekme. <laughs> SaMeT. SaMeT. Gol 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 gol. Kaçta kaç?
Celalettin. Trabzonsporlu Celalettin. Yerlerde Celalettin. Kamera kaçırdı yalnız. <laughs> İşte David Beckham'ın kız kardeşi Victoria Beckham. Karısı. <laughs> Aa! Sağlarda istenmeyen hareket. Plaka geldi, boxer geldi. Çok. SaMeT, SaMeT bunu kurtar, seri penaltılar.